Fener ne kadar abi? Bunun fiyatı ne kadar acaba? Kemanın fiyatı ne kadar acaba? Var. Bu para mı abi? Ne kadar fincan takımları? Kutu ne kadar acaba? Şu daktilonun fiyatını öğrenebilir miyim acaba? Semaverin fiyatı ne kadar acaba abi? Hoş bulduk. Bunun fiyatını öğrenebilir miyim acaba? Şunun fiyatı nedir acaba?
on bin lira bu.
Ne kadar bunun fiyatı? PlayStation'ın fiyatı ne kadar acaba? Bunun fiyatı nedir acaba? Bunun fiyatı nedir abi? Gaz lambalarının fiyatlarını sorabilir miyim acaba? Ne kadar bunların fiyatları acaba? Bu kutunun fiyatı nedir acaba? Evet arkadaşlar, BoossPanda kanalına hoş geldiniz. Bugün bugün babamla beraber geldik pazara. Bostanlı pazarına ilk defa geldik. Bakalım içeride nasıl ürünler var. Bir çay paydosu verdik. Şimdi bir çay içelim. Tezgahlar yeni kuruluyor. Saat sekiz buçuk civarı. Ondan sonra bakalım ne nasıl ürünler var, neler var. Hep beraber şöyle bir gezelim bakalım. Umutluyum. Güzel ürünler bulacağımıza umutluyum bakalım. Hayırlısı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şu kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler. Arkadaşlar pazara giriş bulunduk. Girmiş bulunduk. Şöyle bir önce bir pazarı göstereyim size. Pazarın geneli bu şekilde. Kalabalık bir pazar. Şimdi gezelim bakalım. Antikaya dair ne bulacağız? Bayağı da erken geldik. Şu anda saat sekiz buçuk falan olması lazım. Giyim bakmayacağım arkadaşlar. Hiç giyim eşyalarına falan öyle ilginç bir şey olmadığı sürece bakmam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah.
Fener ne kadar abi?
Fener üç yüz lira abi.
üç yüz lira. Eyvallah. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah.
üç yüz lira fener. Güzel. Güzel bir dekor ürünü olur. Burayı nasıl gezeceğiz ya? Burada var ya. Alan çok büyük. Bir de dümdüz yer. Anam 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 anam. Ne güzel şeyler var. Evet, dikiş makinesi. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunun fiyatı ne kadar acaba?
O mu yüz?
yüz lira. Görsellerim. Çok tatlıymış. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şurada güzel vazolar var. Ha, evet. Küçük bir dikiş makinesi bulduk yine. Ha, tezgahlar yeni kuruluyor daha. Ama işte burada büyük park sıkıntısı var baba. Buraya da erken gelmezsen nasıl yapacağım? Ha, keman var, bir keman.
Ne yok, klarnet değil mi?
Klarnet var, keman var. Kolay gelsin. Kemanın fiyatı ne kadar acaba?
Eşim bir yere kadar gitti. Hiçbir fikrim yok.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Oo, şurada çok güzel bir kazan var. Bakır kazanı. Bayağı da büyük bir şeymiş.
Paralar var. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yabancı ülkelerin madalyonları, madalyaları, yabancı kağıt paralar, madeni paralar.
Öyle mi? Güzel. Madeni paralar var. Kağıt paralar var. Bu para mı abi?
Evet, o Alman Notgeld'tir.
Hı.
Enflasyon dönemindeki her mahallenin, her köyün parası vardı Almanya'da.
He, bu da onlardan bir tane.
Yaklaşık yüz elli bin çeşit türü var.
Anladım. Evet. Güzelmiş. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hangi kanal abi?
BoossPanda YouTube. Bunlar Çin'i mi oluyor baba? Burada harbiden biraz daha güzel malzemeler var galiba. Arkadaşlar henüz daha pazar da bir yandan kuruluyor. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Oo, bu motor çok güzelmiş ya. Vallahi Harley Davidson. Çok güzelmiş. Baba, şurada bir çay içelim mi? Hem birazcık millet toparlansın. Ha şurada. Şurada galiba çaycı var. Çaycı var galiba. Selamun aleyküm. Var ya, kim diyor yok diye. İki çay vereceğim mi abi? Çay. Çok güzel fincan takımları var yine. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ne kadar fincan takımları?
yüz elli.
yüz elli lira.
Evet.
Gayet güzelmiş, şık. Kolay gelsin. <laughs>
Yılbaşı da geldi masamıza.
Evet, yılbaşı buraya erken gelmiş.
Evet, biraz erken geldi.
Kolay gelsin. Güzel saatler var.
Bakırlara baksana.
Hmm.
O yüz elli.
Aa bak şu. Ne? Kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kutu ne kadar acaba?
Bu kutu dört yüz.
dört yüz lira.
Seyyare ve şey kapı.
Sedef işleme değil mi?
Şey, kadifeli.
Oo, çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Gül ağacı.
Ha, gül ağacı. Ha, çok güzelmiş. Çok sağ olun. Şurada güzel bir şey gördüm sanki.
Ne gördün?
Saat.
Güler.
Kolay gelsin.
Hangisi,
Saat ne kadar acaba?
hangisi beş yüz lira.
Şu önümdeki hemen. beş yüz lira.
E, sepettir.
Ha, aynı zamanda da sepet.
E, ve şey böyle açık geçmiştir yani.
Ha,
Ama kenarları sepettendir.
anladım. Çok güzelmiş.
Bu ne böyle?
Bu e, şey galiba değil mi? Bu güneş güneş takvim hesaplama.
Tek standlı e, denizciler kullanır ve onların bir nevi navigasyonudur.
Hı hı. Evet.
Mesafe ölçer falan.
Mesafe ölçme, yön bulma. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Arkadaşlar burada güzel ürünler var. Yani şimdi ilk girdiğimden beri pazarın henüz kurulmamış olmasına rağmen gayet güzel ürünler gördüm ama bakalım ileride neler bulacağız. Aha, yine en sevdiğimiz ürünler. Daktilolar, radyolar, saatler. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şu daktilonun fiyatını öğrenebilir miyim acaba?
O bin iki yüz elli.
bin iki yüz elli lira.
Tuşlar falan bakımlı yani, öyle eski ama bakımlı.
Hmm, bakımlı bir ürün. Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Bu da var.
Gördüm, ona da baktım.
O da o, o da eski o da.
Radyo ne kadar? Kondor'un radyosuymuş.
Radyo dört yüz lira.
dört yüz lira. Bunun fiyatı ne demiştiniz?
O iki bin lira.
iki bin lira. Gayet başarılı bir şey duruyor. Sağlam. Teşekkürler, kolay gelsin. Burası burada bitiyor. Baba burada şuradan geri dönelim. Şuradan hemen.
Ama işte
Hoşuma gitti, güzel pazar. Tezgahlar dolu dolu. Öyle boş değil yani. Çer çöp yok. Hele şurada bir tezgah gördüm. Şimdi şuradan dönelim. Oraya mutlaka bir bakalım. Oraya bakalım baba. Çok güzel eşyalar var orada. Şöyle bir gidelim de kaçırmayalım. Bakır semaver. Hayırlı işler, kolay gelsin. Semaverin fiyatı ne kadar acaba abi?
Abi dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz lira.
İstanbul markadır. Ve Rusya, bu Rus'tur.
Hmm.
Ruslardan daha değerlidir İstanbul marka.
Öyle mi?
Semaverleri.
Hmm, çok güzelmiş. O kılıç da var bir tane.
Evet.
Gayet güzel bronz şeyler falan var.
Saat, kartal saatimiz var.
Hmm.
Şu meşhur Alaaddin'in sihirli lambasına benziyor.
on numara ibrikler var.
Evet, ibrikler güzelmiş.
Kolay gelsin. Nedir abi?
dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz lira. Hı. Çok güzelmiş. Lambalar var. Anam. Küçücük ya.
Baharatlı.
Öyle mi? Ha, baharatlık bu.
Böyle, böyle ayakkabı sandığı formunda eski bir baharat.
He, ne kadar güzelmiş. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Harika bir ibrik var ya. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz sevgili.
Hoş bulduk. Bunun fiyatını öğrenebilir miyim acaba?
altı bin olur sana.
altı bin. Çok güzelmiş.
Çanı da çektin mi?
Çam bronz değil.
Çan da e, gemi çanıdır. Yaklaşık üç kilo altı yüz gram.
Gemi çanı. Hmm.
üç kilo altı yüz gram.
Evet.
Kaldır bir
Oturdum baktım.
sesini de duy.
Oo. Çok güzelmiş.
Çok harika bir şey.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Aha.
Bir de yaptım.
Şurada bir fotoğraf makinesi gördüm de. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Fotoğraf makinesinin mı bu?
Evet, eski Louis
Ha, Vital iki.
Ve çok da meşhurdur yani o dönem. Ee, bütün fotoğrafçıların yani kameramanların elinde olan bir malzeme.
Hmm. Fiyatı nedir onun?
Tabii. Ama bunu sekiz yüz liraya falan vermeyi düşünüyorum.
sekiz yüz lira.
Aynen.
Radyolar falan, çok güzel ürünleri var abim. Teşekkür ederim.
Ha, pazarlığı yapılır da eğer istersen.
Eyvallah. Teşekkürler, kolay gelsin. O tütsülük, tütsü gibi bir şey ya o. Yani böyle tütsü mü koyuyorlar üstüne.
Mumluk gibi bana göre de üstünde mum, mum yeri var.
Değerlendirelim ondan sonra.
Şamdan gibi bir şey.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Şunun fiyatı nedir acaba?
on bin lira babacığım.
on bin lira. Gayet güzel şeyler var. Sen de salla ya.
Çok tehlikeli. Her gün çekiyor.
He, şöyle bakıyorum. Oh, çok güzel bir tavla var bak. iki bin beş yüz lira yazıyor üstünde. Evet. Bunu alsam kıyamam ki ben bunda tavla oynamaya. Zara atarken ya çizilirse?
Evet, doğru söylüyorsun. Zaten o da yani görseldir belki. Ama oynamışlar gibi.
Oynarlar abi.
Daha oynamışlar.
Anam Lego'dan maket.
Evet. Ee, ne güzel yapmışlar.
Nerenin maketi bu?
Taj Mahal.
Taç Mahal. Ne kadar bunun fiyatı?
on beş bin.
on beş bin. Senin burada her şey Lego galiba.
Aynen hocam.
Boeing'ler falan var. Değil mi? Boeing'ler. Güzel. Allah Allah. Ne kadar güzel. Enteresan.
Sökme takma işi diyor onlar. Güveniyorsan yap diyor, görelim diyor.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Size iyi günler.
Vardır ama o gramofonlara bak baba. Uzun zamandır gramofon görmemiştik.
Oraya gidelim.
Kolay gelsin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Bir de markaları görünmeseymiş daha iyiymiş. Bak takas varmış. Oyuncak arabalar var. Ne kadar arabaların fiyatları?
E, değerine göre değişiyor.
Kaçtan başlıyor kaça kadar?
Ya bunu doksandan veriyorum.
doksandan başlıyor. En pahalısı hangisi?
Bu Hızlı ve Öfkeli'nin iki bin on dört aracı, bu da dört yüz elli lira.
dört yüz elli lira. Teşekkürler kardeşim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Şöyle birkaç şeyin fiyatını sorabilir miyim abi? Müsaaden olursa gramofonlarda kapak fotoğrafı yapayım. Gramofonların fiyatları ne kadar abi?
beş bin lira.
beş bin lira.
Çalışıyor.
Çalışır durumda. Radyomuz zaten çalışıyor.
Yani duyduğum.
Oo. Bunun fiyatı nedir abi?
Bu da altı bin lira.
altı bin lira. Bu da çalışır, tertemiz duruyor zaten. Maşallah.
Yeri sıfır.
Hı hı. Fotoğraf makinesi ne kadar abi?
O bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira. Güzel. Çok güzelmiş.
Bu iki bin beş yüz lira. Bu dört bin lira.
dört bin lira, iki bin beş yüz lira. Çok güzel. Abi çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Aha şurada bir tane şey var. Ne topuydu bu ya?
Beyzbol şey.
Yok ya. Böyle atıyorsun ya.
Tamam işte.
Adını unuttum ya.
Neydi lan?
Ee,
Ee, pimpon değil ya.
lan bilardo diyesim vardı, o da değil. <laughs> Bulamadık. İki kişi bulamadık. Bunun adını yazın ya. Şunun adını yazın. Evet. Güzel. Güzel şeyler varmış burada da.
Bol.
Evet arkadaşlar, bu pazar harbiden güzelmiş yani. Geldiğime değdi. Kolay gelsin.
Bu radyonun fiyatı nedir acaba?
Birazdan eşim gelecek.
Ha, o biliyor.
Arabayı park etmeye gitti.
Tamam, tamam.
O size hem anlatır hem e, bilgi verir.
Burun. Tamam. Grundig marka radyo ha. Vay be. Böyle radyosunu ilk defa gördüm. Bir de tertemiz.
Evet. Bunun kendi işletmesi vardı.
Muhteşem.
Orada mavi ekranda mesela klip falan oynatıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Panasonic.
Çalışıyor yani.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Dönüşte uğrayalım. Bak gördün mü ne biçim radyoydu? Hiçbir yerde görmedim ben daha önce öyle bir şey.
Şeyde mi o bant çalan değil mi?
Vallahi işte ne bileyim bir şey çalıyor da.
Şey çalıyor. E, şerit bant çalıyor.
Aa, PlayStation var bak.
Hangisi plak? Ha şu.
Aa, PlayStation üç. Kolay gelsin. PlayStation'ın fiyatı ne kadar acaba? üç bin.
Çok güzel ha.
Şimdi takipçi arkadaşlar ben size bunun fiyatını söyleyeceğim. üç bin lira diyeceğim. Ondan sonra yine orada kıyamet kopuyor. Abi üç bin liraya PlayStation üç mü olur diye. Oluyor işte. Adam üç bin lira istiyor. Ne yaparsın? Güzelmiş. <laughs> Benim her zamanki cümlem. Güzelmiş. Eleştiriyi siz yapın arkadaşlar. Eleştiri işini bana bırakmayın. Ah, burada plak dolu gerçekten. Burada her şey var ya. Kolay gelsin abi.
Teşekkürler.
Plaklar ne kadar abi?
Tupurcu musun?
E, onun gibi bir şey.
Elindeki aleti görünce öyle dedim.
Eyvallah abi.
Plaklar elli, tamamı yabancı.
Plaklar elli lira.
elliler altmışlardan itibaren İngilizce, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca.
Tamam abi, yabancı. Oo, güzel. Bütün dillere hakimiz yani. Çok güzelmiş. Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin. He, orada bir şey var mı?
Buralarda bir şey değil mi? Kumaşçılar var.
Tamam. Siz daha açmamışsınız. Açınca gelelim. Tamam, erkek montları varmış. Çok güzel. Tamam. Hayırlı pazarlar.
Hayır işler.
Takipçi ablalar. Sizin fincanlar, camlar burada. Ya bu biraz daha dekor ürünü gibi diyor. Hayırlı pazarlar.
Eyvallah, sağ olun.
Bunun fiyatı nedir acaba? bin lira.
Nasıl şey?
Fas işi. Güzelmiş. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Aslında dizsem çekseniz daha iyi olur değil mi?
Nasıl abi?
Daha tam dizmedim diyorum.
He.
Dizdikten sonra çekseniz daha iyi olur.
Yetişmiyor ki abi ya. O zaman da çok kalabalık oluyor.
Şey mi yapıyorsunuz?
YouTube.
YouTube. Burada mesela el işleri var, çok enteresan.
Bu pil... He.
Kendi yaptığım. Mesela onları çekseniz çok daha güzel olur.
Tamam. Tabii abi çekeriz ya. Bu, bu bunun fiyatı nedir abi?
Yerli, yerli Beko bu.
Beko.
Aha, radyolu.
Ha. Ha. Nedir bunun fiyatı abi?
Bunun fiyatı üç buçuk. bin beş yüz lira.
Üç buçuk. Güzel. Abinin aynı zamanda burada ahşap el işçiliği de var galiba.
Evet. Şunlar mesela pipolu. İşte bir açabilsem şurayı.
Ha. Abi böyle bir göster üstün körü yeter bize ya.
Bak şöyle. Bunlar pipolu.
Ha.
Stand yani.
Pipoları da sen mi yapıyorsun abi?
Yok, hayır, standlarını yapıyorum.
Ha, standlarını yapıyorsun.
Bunlar da mesela divit.
Ha.
He, eski.
Ya da hat için. Yani divit ya da hat için.
Evet.
Bunlar da ahşap, el işi.
Evet.
Evet.
Çok güzel. Tamam.
Hayırlı.
Teşekkür ederim abi.
Şey değil.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Normalde Özkanlar Pazarı'nda bu, bu saate kadar şey bitiyor. Ürünler biti-, bitiyor yani. Böyle güzel ürünleri geliyorlar. Sabah erkenden kapıyorlar. Ama burası birazcık geç kuruluyor işte. Galiba. Her hafta mı böyle geç kuruluyor? Tabii tabii. O zaten oradan çıkacağız. Oraya gideriz. Oradan çıkarız. Bu nasıl bir para ya? Üçgen üçgen. Allah Allah.
Vallahi bilmiyorum. Para işte.
Enteresan.
Bunlar da bizim, şunlar bizim paralar.
Hı. Güzel. Şöyle bir şey var. Bu da mı para acaba? Çok güzel şeyler varmış. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Gazlambaların eskileri.
Hmm. Gaz lambalarının fiyatlarını sorabilir miyim acaba? üç bin beş yüz lira çifti. Çok güzel.
Ama şunlar üç yüz elli.
üç yüz elli lira.
Her fiyata var.
Evet.
Her bütçe.
<laughs> Evet.
Paramızda kalmıyor.
<laughs> Eski kilimler falan. Teşekkürler, kolay gelsin.
Bıçak vardı. Kemana bak.
Evet, küçücük bir keman varmış.
Minnak keman.
Hı hı.
Sağ ol abi. Efendim abi. O tarafta bir şey yok. Oradan gidiyor.
Öyle mi?
Aha, böyle bir kulübe evi gibi.
Tamam.
Buradan böyle gittik.
Şuradan geldik, şuradan gideceğiz işte. Tezgahlar daha yeni açılıyor baba. Vay be.
Allah şurada.
Şu abajura baksana.
Hayırlı işler. İdris amca on numara oldu tezgah. Hadi bakalım.
Abi abajurun fiyatını öğrenebilir miyim acaba? Hı hı. iki bin beş yüz lira. Çok güzelmiş. Teşekkürler, kolay gelsin.
Aa bakır kap bakraçlar.
Nerede? Ha, evet.
Yoğurt bakraçlar. Ne yoğurt yapmışlardır onun içinde?
Yelek falan var baba. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Şu takım yaları soracağım ya. Ne kadar bunların fiyatları acaba?
beş yüz.
beş yüz lira. Bayağı da büyükmüş.
Küçükleri de var.
Gördüm, onu da gördüm. Bunların fiyatları nedir?
Küçükler yüzer lira.
yüz elli lira. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Aha, burada çok güzel bir kutu var. Kolay gelsin. Bu kutunun fiyatı nedir acaba?
iki yüz.
iki yüz lira. Bakabilir miyim? Ha, çok kibar bir şeymiş ya. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Bir de burada var.
Bayağı güzel bir kama var burada ya.
Hmm. Bu ne lan? Bu da çiftli mi? Izgara yapmak için.
Onu bilmiyoruz. Ama çok güzel şeyler var. Böyle takımlar var. Evet arkadaşlar, bu pazarda böyle. Bitirdik mi? Şöyle güzel tesbihler var. Ayakkabılar, giyim eşyaları falan filan. Bir de şu tarafa bakalım. Oo, çocuk giysisi beş lira. Bak bu stand geliri sokak hayvanları için ayrılmış. Arkadaşlar burası en sonda bir pazar. Çocuk giysisi beş lira. Şöyle kazaklar falan var, parça başı on lira. Kotlar da otuz liraymış. Güzel. Destek olunmaya değer.
Bak şurada da yazıyor. Şu yazıyor.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Nerede paylaşıyorsun?
Biz kendimizi harcamıyoruz.
Efendim?
Nerede paylaşacaksın?
YouTube BoossPanda.
Ha, tamam. Bizi bir zahmet yayınlarsan seviniriz.
Tabii ki yayınlarım.
Çok ihtiyacımız var çünkü. Biz yirmi beş tane kediye bakıyoruz sokakta.
Öyle mi?
Daha da fazla.
Evet.
Arka parktakiler de şey
Daha da fazla aslında da hani civar yirmi beş.
Hmm. Ne kadar kibar bir şeymiş ya. Şöyle küçük objeler var. Filler falan.
Yayında onu bu şekilde yayınladılar.
Yayınlayacağım ya.
Bizim de katkımız olur.
Bakalım, bakalım.
Nereden bakacağız senin yayınına?
YouTube ee, yarın Bostanlı Bit Pazarı diye yazarsanız çıkar muhtemelen.
Ben bulurum seni. Tamam.
BoossPanda diye yazarsanız öyle de çıkar.
YouTube'dan.
şeyleri de çekiyor mu?
Evet.
Bor, Bosna şey Bornova'yı da çekiyorsun bir tane.
Bornova'yı, Özkanları falan çekiyorum abi.
Emin unutma.
Devamlı takip ediyorsun. Biliyorum biliyorum.
Nereden izleyeceğimizi.
Ben arada izliyorum.
Tamam. Eline sağlık.
Teşekkürler.
Hakkını helal et. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bugün de bir pazarın sonuna geldik. Çok merak ettiğim Bostanlı Antika Pazarı'nı yerinde görmüş olduk. Sizlere de göstermeye çalıştım. Ha, bir dahaki sefere geldiğimde biraz daha geç saatte gelmeye çalışacağım. Çünkü saat sekiz buçuk gibi geldik. Henüz hala pazar kurulmadı. Saat kaç? dokuz, dokuz buçuk oldu mu? on oldu mu? Yani aşağı yukarı bir buçuk saattir geziyoruz. Hala pazar tam olarak kurulmuş değil. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Şu kanalı biraz destekleyelim. Hala abone sayımız çok düşük. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.